Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Bugün beklenen video yayınlandı. altı Eylül'de arkadaşlar Pokemon Sun ve Moon oyunları hakkında yeni video yayınlanacaktı. Birkaç saat önce bu video yayınlandı ve gerçekten büyük bir etki bıraktı. Bir hayli mesaj yağmuru oldu hatta yani. Çok da heyecanlandırdı bu video bizleri. Çünkü videoda birçok şeyden bahsedildi ve gerçekten ilginç olabilecek bilgiler ortaya çıktı. Karakterler ortaya çıktı. Bunları tek tek irdeleyeceğiz bu videoda sizinle birlikte. Videoda aslında birçok şeyin ucu açık bırakıldı. O yüzden birçok teori, birçok bilgi ortalıkta dolaşacak bir süre boyunca. İşte herkes bir şey söyleyecek. Tabi siz de yorum yapma, teori sunma hakkına sahipsiniz. Herkes konuşuyorsa siz de konuşacaksınız tabii ki. Ama burada benim bazı sunacağım şeyler olacak. Siz de yorum kısmında katılıp katılmadığınızı ya da kendi fikirlerinizi tabii ki söyleyebilirsiniz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan videonun içeriğine tek tek şöyle bir bakalım. Aslında iki tane video yayınlandı. Bir Japonca, bir İngilizce şeklinde. İkisi de aslında farklı. Tamam, temelde aynı şeyleri anlatıyorlar fakat bazı konularda ayrılıyorlar. O nedenle iki videoda da farklı olan şeylerden de bahsedeceğim. İlk olarak arkadaşlar açıklanan yeni Pokemon'lardan bahsedelim. Bugün iki tane yeni Pokemon ortaya çıktı. Aslında üç de diyebiliriz. Üçüncüyü yarım yamalak olarak gördük. Onu açıklayacağım. İlk olarak arkadaşlar Type Null isminde, evet yanlış duymadınız, Type Null isminde bir Pokemon çıktı ortaya. Bu ne ilginç bir isimdir bilmiyorum ama Pokemon'lara bu nesilde biraz garip isimler verecekler gibi duruyor. Type Null'un türü normal arkadaşlar. O da ilginç. Normal türde bir Pokemon. Battle Armor ability'sine sahip. Bu Pokemon'un arkadaşlar ilginç bazı ayrıntıları var. Bunlardan bahsedeyim hemen. Bu Pokemon arkadaşlar sentetik Pokemon olarak geçiyor ve tanımlamalarında şöyle bazı ilginç cümleler var. Bu Pokemon'un zırhının içinde hiçbir şey olmadığını söylüyorlar. Bu nedenle Type Null isminde bir benzetme yapmışlar. Bir lakap takmışlar bu Pokemon'a zamanında. Görünüşüne baktığımızda zaten açıklamalarda da bunu anlatıyor. Ön ayaklarının arka ayaklarından farklı olduğunu, hatta vücudunun belli bölgelerinin farklı olduğunu söylüyor. Evet, görünüşte öyle olduğunu anlıyoruz zaten. İşte ön ayaklar yeşil, çimen türüne sanki ait. Arka ayaklar arkalara doğru Litten'a benziyor, işte siyah. İşte kuyruk belki Popplio'dan geliyor, su. İşte kafa bölümü ne bileyim çelik türüne benziyor gibi gibi. Çok garip bir Pokemon. Bu farklılığın nedeni arkadaşlar değişik Pokemon'ların yaşadığı ortamları kendisine uyum sağlayabildiği için. Yani şöyle, suya girip suda yaşamayı öğreniyor. Ormana gidip ormanda yaşamayı öğreniyor. İşte falan filan, bu şekilde olduğu için vücudu da değişik şeylere dönüşmüş zamanla. Böyle bir durum var. Kafasındaki o büyük zırh Gizemli gücünü kontrol etmesi için yapılmış ve çok ağır bir zırhmış arkadaşlar. Tam ne olduğunu kimse çözememiş bugüne kadar. Bu Pokemon arkadaşlar bence şu an kesinliği herhangi bir şekilde açıklanmadı. Fakat bence bu Pokemon efsane Pokemon arkadaşlar. Hem tanımlamalarından yola çıkarak işte mistik zamanlar falan, mitolojik zamanlardan bahsediliyor. Hem de Japonca ve İngilizce ismi aynı. Bu Pokemon'un büyük ihtimalle efsane olma ihtimali var söyledi dersiniz zamanla. Bugün tanıtılan ikinci Pokemon ise yine ilginç bir isme sahip. Jangmo isminde iki tane O tire var ortada. İlginç yazılımlardan biri gene. Japonca ismi Jara koymuş. Mesela bunun farklı. Bu Pokemon arkadaşlar ejder türünde, dragon türünde bir Pokemon ve yine söylenmese de bence bu Pokemon'da bizim Pseudo Legend dediğimiz o her nesilde altı yüz güce sahip bir dragon Pokemon olur ya. Bence bu neslin Pseudo Legend dediğimiz, çakma Legend dediğimiz Pokemon'u da Jangmo oldu bence. üç evrimli olacak büyük ihtimalle, çok güçlü bir Dragon Pokemon'a dönüşecek. Jangmo'nun görünüşü bence gayet güzel olmuş. Kafasında sarı kocaman kalp şeklinde bir zırh var. Onun dışında dinozora benziyor biraz. Dinozor şeklinde bir Pokemon. Ben ilk gördüğümde fosil Pokemon'u zannettim ama değilmiş. Bu da çok güçlü bir savaşçı olmak için sürekli çabalıyormuş arkadaşlar. İşte kafasındaki zırhı hem atak hem de defans için kullanıyormuş. Aynı zamanda rakibine asla sırtını dönmeyen böyle çok yani azimli bir Pokemon'muş. Bu bilgilerden yola çıkarak da bu Pokemon'un evriminin Savaş Dragon şeklinde olabileceğini düşünüyorum. Olursa da zaten bomba patlar. Yani öyle diyeyim. Bu Pokemon'u beğendim. Yani bir kötü tarafını göremedim açıkçası şu an için. Ha, kafada kalp şeklinde bir zırh var. Belki Peri Dragon olabilir mi diye düşündüm ama zannetmiyorum böyle bir şey olacağını. Üçüncü Pokemon ise arkadaşlar hani yarım yamalak olduğunu söylemiştim hatırlıyorsanız. Sonradan Japonya'da yayınlanan bir reklamda ufak bir görüntüsü ortaya çıktı. Yani Pokemon'u tanıtma amaçlı yapılmadı aslında. Başka bir görüntüde bunu görmüş olduk. Bu Pokemon arkadaşlar yine yüksek ihtimalle, hatta yüzde doksan dokuz Cutiefly'ın evrim geçirmiş hali olacak bu Pokemon. Bu da bu şekilde ortaya çıkmış oldu. İsmi ya da bilgileri hakkında herhangi bir bilgimiz yok şu an için. Yeni Pokemon'lar bu kadar arkadaşlar. Bu videoda yeni olarak gösterilebilecek Pokemon'lar bunlar ama tabi bitmedi. Videoda çok ilginç şeyler var. Şimdi yavaş yavaş ilginçleşiyor durumlar. Alolan form'dan bahsedelim. Alolan form'da geçen gün Rattata'nın Alola formu çıktığında ben size bilgilerinde Raticate'in de Alola formunun olduğunu söylemiştim. Yani bilgilerde öyle yazıyordu. Nitekim bugün videoda Raticate'in Alola formu da ortaya çıkmış oldu. Kendisi yine karanlık normal türde bir Pokemon olacak. Gluttony ve Hustle aynı Raticate'in bilgiler olarak kopyası olacak. Alola Raticate'in görünüşü çok ilginç, komik biraz da tombul, yanakları da böyle şişmiş, ilginç bir Pokemon olmuş. Bilgilerini okuduğumda daha da ilginç geldi. İnsanlar arasında yaşamaya başladıktan sonra Raticate çok böyle Yemek seçen, elit yemekler yiyen ve işte taze meyveler, taze sebzeler yiyen bir Pokemon olmuş. Bu nedenle diyet olayını bırakıp ne önüne ne gelirse yemiş ve insanlar arasında beslene beslene bu hale gelmiş, tombullaşmış. İlginç. Alola Raticate hakkında da söylenecek çok fazla bir şey yok. Zaten çok kullanılacak bir Pokemon değil ama Alola Form Raticate hakkında söylenecek şöyle bir durum var. Kendisi Pokemon Moon oyununda arkadaşlar totem Pokemon olarak karşımıza çıkacak. Bunu da söyleyelim. Evet, Sun Moon oyunları hakkında ilginç bilgiler çıktı. Oyun içeriği hakkında ilginç bilgiler çıktı. Bunlardan bahsedelim biraz da. Pokemon Sun ve Pokemon Moon arasında arkadaşlar on iki saat fark olacak. Bu ne demektir? Mesela bir tarafta gündüzken bir tarafta gece olacak. Öteki tarafta geceyken öteki tarafta gündüz olacak. İşte bir tarafta saat öğlen üçken öteki tarafta gece üç olacak. Böyle bir ayrıma gitmişler. Aynı zamanda görüntülerden anladığımız kadarıyla küçük bir ayrıntı ama güzel bir ayrıntı olmuş. Gökteki güneşi ve ayı görebileceğiz biz oynarken. Gerçekten güzel olmuş. Oyun içinde Pokemon farklılıkları var arkadaşlar. İşte Sun'da farklı Pokemon'lar, Moon'da farklı Pokemon'lar çıkacak karşımıza. Gece gündüz farkıyla da karşımıza çıkan Pokemon'lar da değişiklik gösteriyor. Pokemon Sun ve Moon oyunlarında yeni bir takımla karşılaştık bugün arkadaşlar. Aether Foundation isminde bir takım bu. Aslında takım dememek lazım. Bir grup, bir oluşum diyelim biz buna. Peki bu oluşum ne yapıyor, nedir, necidir? Bu konu hakkında çok ayrıntılı bir bilgimiz yok tabii ki. Yani kısacık bir tanıtım filminde çok fazla bir şey öğrenemedik. Fakat iyi yönde, iyiliğe çalışan bir takım olduğunu düşünüyorum. Yani Team Skull'ın tam karşısında bulunan bir takım. Bu takımda arkadaşlar bazı karakterler var, yöneticiler var. Bunlar tanıtıldı. Bunlardan ilki arkadaşlar başkan, yani bu oluşumun, grubun başkanı Lusamine isminde gerçekten mükemmel bir karakter. Ben çok beğendim bu kızı. Yani bugüne kadar Pokemon dünyasında görmüş olduğum en karizma kız karakter diyebilirim buna ben. Saçlar, görüntü, tam bir karizma akıyor resmen. Bunun dışında Faba ve Vike isminde iki tane kol yöneticisi, yani küçük grupların yöneticisi var. Bir de çalışanları gösterdiler. Bu takım tam olarak ne yapıyor bilmiyorum ama Pokemon'ları koruyan, Team Skull'ın karşısında onlarla mücadele eden bir takım olacak. Belki biz oyunda bunlara yardım edeceğiz. Tam bilmiyoruz şu an, hiçbir şey bilmiyoruz. Ama bu grubun, bu oluşumun kendisine ait bir adası olduğu söyleniyor. Benim de aklıma hemen Alola kıtasında ortada yapay bir ada vardı. O geliyor. Belki bu ada bu gruba aittir. Bekleyip göreceğiz bakalım. Ama gerçekten bu oluşumu beğendiğimi söyleyebilirim. Özellikle başkanlığı. Tabi Team Skull'dan da bazı görüntüler gördük. Team Skull'ın da arkadaşlar ilginç bir karakter ortaya çıktı. Karakter tanımlamasında Enforcer diyor. Yani Enforcer kelime olarak yani kiralık katil gibi bir şey oluyor. Hani kiralık katil Pokemon oyununda ne alaka diyebilirsiniz ama buna karşılık gelen başka ne kelime olabilir? Yani parayla tuttuğu bir adam ya da kiraladığı bir adam ya da herhangi bir çalışanı, bilmiyorum artık tam neye karşılık geldiğini. Gladion isminde bir karakterimiz. Bu da Bir hayli karizma bir karakter olarak görünüyor. Bu karakter arkadaşlar efsane olarak gösterdiğim Type Null Pokemon'unu kullanıyor. Mesela Japonca görüntülerinde var bu, İngilizce'de yok. Bu karakter de çok güçlü bir eğitmen olduğu söyleniyor videoda. Başımıza çorap örmek için gelmiş karakterlerden biri. Bakalım neler yaşayacağız bu karakterle. Bunun dışında Zygarde'ı tabi senaryoya sokma çabaları devam ediyor. Zygarde biliyorsunuz Z oyunu çıkmadığı için biraz havada kalmıştı ama bu oyunda Zygarde'ı biz bol bol göreceğiz ve konuya dahil olmuş. Büyük ihtimalle arkadaşlar gösterilen görüntülere göre biz Zygarde Cell yani hücreleri toplayıp Zygarde'ı oluşturmaya çalışacağız ya da buna benzer bir şey yapacağız. Yani görüntülerden anladığım kadarıyla böyle bir durum var. Rotomdex'i biliyorsunuz. Pokédex'imiz içine Rotom kaçmış bir, yani neredeyse canlı bir Pokédex olacak. Rotomdex diyoruz biz buna. Bununla ilgili bir bilgi çıktı. Pokemon'ların, vahşi doğadaki Pokemon'ların fotoğraflarını çekebileceğiz. Aynı Pokemon Snap oyununda olduğu gibi. Ve bu fotoğrafları arkadaşlar bir yerlerde yayınlayıp işte beğeni alıp almamaya göre değişik statüler kazandırabileceğiz. İşte en iyi fotoğrafı çeken en çok beğeniyi alır gibi. Bunu tam olarak nasıl kullanacaklar çok anlayamadım ama bekleyip göreceğiz. Bu da ufak tefek ayrıntılardan biri oyun için. Aynı zamanda Pokédex'e bakmak istediğinizde arkadaşlar artık Rotom hop diye ortaya çıkıp karşınızda beliriveriyor Pokédex olarak. Görüntülerden anladığımız kadarıyla durum bu. Evet arkadaşlar, videodaki pek çok şeyden sizlere bahsettim. Bu video gerçekten dolu dolu oldu. Pek çok şey hakkında bilgi verdi ama videonun sonunda ortaya çıkan bir olay var ki bunu gerçekten anlayabilmek çok zor ve çok üzerinde teori yazılacak, teori videoları yapılacak bir olay. Zaten ufaktan gösterdiler ki insanlar merak etsin, çok konuşsun diye. Özellikle Japonca versiyonunda biraz daha ayrıntı verdiler en azından. Arkadaşlar U B sıfır bir aynen böyle yazılıyor. İsminde bir yaratık ortaya çıktı. Yani Pokemon diyemiyorum çünkü yani henüz Pokemon olduğu da kesin değil. Farklı, yani görüntülere bakılırsa farklı bir boyuttan çıkıp gelen, böyle deniz anasına benzeyen ama bilgilerini okuduğumda camsı bir maddeden oluşmuş bir yaratık olduğu söyleniyor. U B kelimesi orada arkadaşlar Ultra Beast kelimelerinden geliyor. Yani yeni bir Ultra Beast isminde bir özellik var oyunda. Tam ne olduğunu bilmiyoruz. Ultra Beast Pokemon'lar mı olacak? Bunlar farklı boyuttan mı gelecek? Bunlar nedir? Tam bilmiyoruz. Bu yaratık sıfır bir koduna sahipse sıfır iki sıfır üç şeklinde gider mi bu? Bu da gerçekten ilginç. Ama U B sıfır birin bilgilerinde genç bir kızın şekline girebildiği, girdiği gibi bir bilgi var arkadaşlar. Zaten birçok kişi de daha önce tanıtılan Lil karakterine benzettiklerini söylüyorlar. Zaten bu Lil karakterinin bir gizem taşıdığından da oyunun başından beri tanıtımlarda hep bahsediliyordu. Büyük ihtimalle arkadaşlar Bizim Lil ismindeki bu karakterimiz aslında bu Pokemon ya da bu yaratık sonunda gerçek görüntüsü ortaya çıkacak ve Lil'in kılığına girdiği ortaya çıkacak. Belki de bu da bir teoridir henüz. Ama arkadaşlar daha da ilginç. Ben biraz daha ileri gidiyorum. Bana göre yani bence ufaktan sanki yeni bir tür geliyormuş gibi bir izlenim kazandım ben. Yani bu Pokemon'un, eğer Pokemon'sa bu, gerçekten türünü hiçbir şeye benzetemedim ben. Yani pisişik, su falan diyebilirsiniz, hayalet diyebilirsiniz ama bunların hiçbiri olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bana biraz sanki yeni türü ufaktan çıtlattılar gibi geldi. Bilmiyorum, bakalım bekleyip göreceğiz. İlginç şeyler olacak. Özellikle bugün yayınlanan videodan sonra Pokemon Sun ve Moon oyunlarında her şeyi bekleyin arkadaşlar. Çok ilginç yerlere gidiyor oyun. Çok ilginç karakterler, ilginç bilgiler. Bakalım özellikle bu Ultra Beast muhabbeti nereye bağlanacak çok merak ediyorum. Hep birlikte bekleyip göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugün yani altı Eylül'de yayınlanmış olan Pokemon Sun Moon yeni tanıtım videosu hakkında sizlere fikirlerimi sunmaya çalıştım. Siz de dediğim gibi yorumlarınızı ve teorilerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bakalım yirmi üç Kasım'da çıkışını yapacak Pokemon Sun ve Moon oyunları kalan yetmiş günde, yetmiş civarı günde bize daha ne ilginçlikler sunacak hep beraber göreceğiz. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.